Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Extreme on altıda yani PES on altıda veren, e, minimum sistem gereksinimlerini karşılamıyor hatasını, e, çözmeye çalışacağız. Öncelikle bir hatamıza bakalım. E, Extreme on altımızı açıyoruz. Şu sol alttan oyunu başlat dediğimizde gördüğünüz gibi şöyle bir uyarı mesajı alıyoruz. E, bunu durdur diyelim. Bunu da kapatalım. Şimdi masa üstüne sağ tıklayıp Nvidia denetim masasını açalım. Evet, bekliyoruz. Biraz sürebilir açılması. Evet, bekliyoruz. Evet, açıldı. Gördüğünüz gibi böyle bir pencere açıldı. Burada üç D ayarlarının yönetilmesi diye bir kısım var. Buraya tıkladığım zaman, e, karşıma bir alan gelecek. Evet, geldi. Şöyle büyüteyim biraz da. Şuradan, e, tercih edilen grafik işlemci türünü yüksek performanslı Nvidia işlemcisi olarak seçiyorum. E, daha sonra program ayarlarına gelip evet. Evet, buradan ekle kısmı var sağ tarafta. Buraya tıklıyorum. Buradan Extreme V iki arayüz ve mod seçicisi olanı seçiyorum. Daha sonra buradan yüksek performanslı Nvidia işlemcisi olarak seçiyorum. Ee, daha sonra uygula dediğim zaman uygula diyelim. Evet, şu an uygulamış olması lazım. Kapatalım bu kısmı. Extreme on altıya girelim. Evet diyelim. Evet, bekliyoruz. Evet, oyunu başlat dediğim zaman gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yaşamadan oyunum açıldı. Evet, şu an oyunumu açıyorum.